Güçlü bir antioksidan özelliğine sahip. Bundan başka bir özelliği kan şekerini de dengeler. Yani kan şekeriniz biraz yükseldiyse günde 2 defa hibiskus çayı içerseniz kan şekerinizi dengelemekte yardımcı olur.
Düştüyse
Evet, hipoglisemisi olanlar, yani kan şekeri düşük olanlar hibiskustan uzak duracak. Bir başka özelliği de var. Hiç beklemezsiniz, kolesterol düşürücüdür hibiskus çayı. Bir de kolon kanseri, yani bağırsak kanseri olanlarda iyi bir takviyedir. Yani bağırsakların arındırılmasında da etkili. Çünkü o kırmızı rengi ona veren likopen değil, antosiyaninler var içerisinde. Çok, yani arkadaşlarınızdan eğer bir kaynar su getirirlerse bir bardakta şeyi gösteririz.
söyleyelim. Var mı burada kan şekeri düşük olan ama yüksek?